Verdiğin değeri görmeden ölmeyeceksin. Mağlubiyetlere, olumsuzluklara yenik düştüğün kadar ağırsın. Mutlu olmakta inat ettiğin kadar hafif. Yüreğin coştuğu kadar hayattasın. Her şeye rağmen yarına umutla bakabildiğin kadar coşkulu. Severken de, nefret ederken de, sevdiklerine nefret ettiklerine benzemektesin. Yüzünü gözünü nasıl boyarsan boya, karşındaki ne görüyorsa olsun. Ne kadar yaşadıysan ömründen o kadar yemişsin. Mutlu olduğun kadardır ömrün, gülebildiğin kadar mutluluğun. Telaş etme sakın, ağladığın kadar mutlaka güleceksin. Kaybettiğin kadar kazanacak, düştüğün kadar kalkacak. An olur, her şey bitti dersin. Yanılma, kim bilir daha neler göreceksin. Kaç kez ölüp dirileceksin. Daha dur. Sevdiğin kadar sevileceksin, verdiğin değeri görmeden ölmeyeceksin. Belki yanlış hesaplar yüzünden ay ışığında daha kaç kez sevgilini bekleyeceksin. Unuttuğun kadar unutulacaksın. Ne kadar özlediysen o kadar yakınsın. Hey gidi. Gözyaşların kadar ıslaksın, gülücüklerin kadar sıcak, yalnız hissettiğin kadar yalnız, güçlü hissettiğin kadar güçlü, güzel hissettiğin kadar güzelsin. Bundan başka ne olacaktı ki sanki yaşamak? Bil ki bunları unuttuğunda aldığın her nefeste üşüyeceksin.